Dayı bir sıkıntı olmasın. Sıkıntı olmasın. Hortum gittikçe büyüyor gibi geldi bana. Gittikçe büyüyor hortum.
Abi bakar mısın? Çatıları falan uçurmuş orada.
Aa!
Bir şeyleri almış içine.
Abi buraya geliyor ya. Lan biz de burada duruyoruz ha. Nazım.
Ulan arabada para vardı zaten. <laughs>
Abi baksana nasıl uçuruyor her şeyi.
Çok iyi ya.
Dağıldı da. Aha geliyor, buraya geliyor. Buraya geliyor lan. Nazım. Nazım. Kuşları muşları kaptı ya.
Kuşları kaptı mı hiç?
Abi böyle bir şey ama çıktı. Hortum gidiyor gidiyor gidiyor. Aldı gidiyor gidiyor. Bak bak. Şu havaya bak ya. Çekiyor musun?
Çok iyi. Şu an hortumun tam altındayız ya, bakar mısın?
Of. Abi böyle bir şey yok ya. Rüzgarın şeyine bakar mısın ya? Şuraya bak şuraya.